Dünyamızın cennetimiz olması dileğiyle hoş geldiniz diyeyim bu sefer. Ve Fatih'le birlikteyiz. Sorularımıza devam ediyoruz.
Merhaba abla.
Evet canım.
<laughs> Şunu sormak istiyorum. Sunumlarda cezalar diye bir bölüm var. Bunları da şifalandırmaya çalışıyorsun. Hem bu hayatta alabileceğimiz cezalar hem de genetikten gelebilecek olan cezalar.
Evet. Evet.
Bunlar hakkında biraz bilgi verebilir misin?
Tabii ki veririm. Evet, sunumlardaki cezalar, evliya cezalarımız var. Cezalandırıcı arketiplerimiz var. Sonra toynaklı ismini verdiğimiz cezalar var. Yılan ölçülerini de cezalara katabiliriz. Ondan sonra vicdan azabı var e, ceza noktasında. Veballer var. E, Bayağı bir ceza kısmımız var yani.
Oldukça fazla.
<laughs> Evet.
<laughs>
O zaman başlayalım. Ee, öncelikle evliya cezalarından başlayalım. Evliya derken hani şeyde aziz ve evliyalar, yani illa Müslüman olması gerekmiyor evliyanın. Yani sisteme hizmet eden anlamında söyle, söylüyoruz evliyayı. Ee, eğer kişiler herhangi bir şekilde şifa veren, sisteme hizmet eden insanlara kötülük yaparlarsa, saygısızlıkta bulunurlarsa cezaya maruz kalıyorlar. Bu konuda da ilginç şey deneyimlerimiz var. Bir tane öyle bir danışanım vardı. Ee, sağ olsun çok iyi araştırma yapıyor. Ona yazdıklarımı, yani sunumlarda çıkanları yazıyoruz ve danışanım, danışanıma yolluyorum. Ondan sonra danışanım orada çıkanları çok iyi takip ediyor. Onun sayesinde öğrenmiştim. Ee, bunu anlatmak istiyorum. Ee, bu evliya cezası diye birini yükledim sunumlarda. Ve e, dedi ki kişi, e, benim dedi bu soy tarafından üzer, üzerime dedi, çok özür dileyerek söylüyorum, benim üzerime işediler dedi yani hani. E, ve e, ben de o kadar tuhaf oldum ki, çünkü neden? Neden? Bizim ne olursa olsun kültürümüzde herhangi bir mezara gidip de mezara böyle bir saygısızlık yapma diye bir olay yok yani. Yani nasıl olur da hani bir mezara bir kişi gidip de ondan sonra tuvaletini yapabilir diye söyleyeyim. Sonra e, çok, ama biz özür diledik, gerekeni yaptık, enerji verdik. Ben ara bulmaya çalışıyorum böyle bir durumlarda. Ve e, sonra e, aradan bir iki ay geçti. Danışanım beni aradı ve dedi ki, Vildan Hanım dedi, biliyor musunuz dedi, bu cezanın ne olduğunu öğrendim dedi. Çünkü dedi bana dedi eşimin köyünden biri geldi dedi. Bu arada sunum eşine açılıyordu, onun e, sunumundaydı. Köyünden bir, e, biri geldi ve oturup konuşurken dedi ki, bizim köydekilerin başına ne geldiyse o aşağıda, hani bir bayır bir yerdeymiş köyleri. Aşağıdaki mezarlardan, o e, bilinmeyen mezarlarmış ama bu şeyler. O mezarlardan geldi dedi.
Çünkü e, o mezarlarda e, köyün e, foseptiği o mezarlara akıyormuş. En azından bir, bir iki evin akıyormuş yani. Ve hatta bir tane kızın, genç bir kızın rüyasına girmiş bir tane dede gibi olan biri ve demiş ki kızım uyar bunları. Ondan sonra bütün pislikleriniz üzerinize akıyor, akıtmasınlar demiş. Fakat kızı dinlememiş kimse. Ve o zaman anladık. Yani o e, mezarın üzerindeki tuvalet olayının aslında evlerdeki foseptiğin aslında demek ki oradaki mezarlar evliya mezarlarıymış. Yaradan'a hizmet edenlerin mezarıymış orası. Ve doğal olarak e, ne oldu? Evliyalar tarafından, daha doğrusu sistemin ruhani enerjisi, bu evliyaların çünkü özel güçleri ve enerji alanları vardır. Onlar tarafından e, kişilerin öğrenmesi için ceza verildi. Yani yoksa kişilere işkence etmek için ceza verilmez. Amaç burada öğrenmektir. Sonra e, diğer cezamız bizim toynaklı cezamız. Şimdi toynaklı ismini ben verdim. Kök canlandırma sunumlarında e, o kadar çok isimler verdik ki yeni <laughs> enerji alanları bulduğumuz şeylere e, tuhaf tuhaf isimler verdik. Yani Getix, Getye'ler, Fimegiller ondan sonra, ama biz biliyoruz e, ve eğleniyoruz da bu isimlerle. E, toynaklı da e, ayakları gerçekten ilk karşılaştığım zaman toynaklı gibiydi. Ben önce onu acaba şeytan mı falan diye düşündüm. Ama olmadığını, doğanın ruhu olduğunu anladım. E, gerçekten de Miyazaki'nin filmlerinde olsun, çizgi filmlerinde olsun, ondan sonra başka diğer filmlerde, hatta bir arkadaşım e, Gürcü e, mitolojisinde de olduğunu söyledi. Hatta Gürcü mitolojisinde bunu çok iyi anlatıyor. Her bölgenin e, bir koruyucu ruhu varmış. E, bu tür filmlerde de şey yapıyor. Ve o filmlerin hepsinde bu koruyucu ruhu geyik gibi gösteriyor. Bizdeki toynaklı olayı, yani ayaklarının toynaklı olması ve boynuzlarının da olması doğal olarak bunun hani geyiğin bir e, şeyi olabilir. Yani biz ona toynaklı dedik. Toynaklı ne anlama geliyor? Dünya şunu istiyor. Aslında dünya ve doğa ne derseniz deyin buna. Saygı göstermemizi istiyor. Dünya bize bir şeyleri sunuyor, hak veriyor. Yani bir hayvan yememizi hak veriyor. Ama yaşlısını, gencini değil. Anne olanı değil. Ee, doğa bize, dünyada diyebiliriz yani dünya, doğa bize e, ağaç kesmemizin de hakkını veriyor.
Ama saygıyla ve yaşlı olanı. Bir de teşekkür ederek bunu yapmamızı istiyor. Bir de daha önceden bilgilendirerek. Mesela bir ağaç mı keseceğiz? Öncesinden seslenmemiz gerekiyor. Ben gelip seni keseceğim. Hatta gidip ağacı bir okşamamız lazım. Sana ihtiyacım var e, ve ben, benim seni kesmem gerekiyor. Lütfen e, bize, bana bu konuda da destek ver. Hani kırılma gibi böyle konuşmamız lazım. Sevgiyle konuşmamız gerekiyor. Çünkü kelimelerden anlamaz ki. Yüreğimizin ona saygı ve sevgi duyduğunu anlar. Yani o titreşimi anlıyor. Bir de şöyle bir şey var. Ee, bu konuşma çok tuhaf bir şekilde o ağacın üstünde yaşayanlar var ya, işte o yaşayanların oradan gitmesini sağlıyor. Sincapların, böceklerin. Şimdi bu denilebilir ki böyle bir şey mümkün mü? Vallahi ben deneyimledim. Böyle bir şey mümkün. Ben e, evimin bahçesindeki kurtlanmış bir gülüm vardı. Gül ağacı bir şey e, bitkisi vardı. İşte e, üstünde kurtlar falan vardı. Dedim ki ben geleceğim. Ertesi gün e, burasını ilaçlayacağım. Lütfen buradan gidin dedim. Ve ilaçlayacağım zaman geldiğimde hiçbir kurt görmedim. Ee, onun için e, hatta bunu her zaman yapıyorum. Yani e, bir yerde bir budama yapacağım zaman, bir yerde izbe bir yerde temizlik yapacağım zaman önceden sesleniyorum. Ben geleceğim ve temizlik yapacağım diye. Çünkü orada yaşayanlara oradan gitmesi için ne yapıyoruz burada? Zaman tanımış oluyoruz. Bu çok önemli. Bu saygıdır. E doğal olarak da doğa böyle bir saygı bizden bekliyor. Eğer herhangi bir ormana saygısızlıkla gidip e, o bölgede yani herhangi bir hayvanı saygısızlıkla öldürdüğümüz zaman o e, yörenin toynaklısı tarafından, yani koruyucu ruhu tarafından cezalandırılıyoruz. Gene bir örnek vereyim bu konuda. E, çünkü bunların hepsini Kökcanlandırmak sunumlarında enerjiye girerek hissettik. E, ve e, şeyde bir tane bir seferinde sunum sahibi de üstelik e, şeydeydi, sunum izlemeye gelmişti. Fakat ben kimin sunumu olduğunu söylemeden sunum sahibi yerine temsili kişiyi alarak sunum açtığım için ondan sonra temsili kişi toynaklı cezasıyla şey dedi. E, toynaklı cezası zaten şey demişti. Ben hani ağaç cezasıyım diyerek. Ve e, temsil eden kişi ay evet dedi, yüzünü falan şey yaptı. Yüzüm pütür pütür sanki ağaç kabuğu gibi diye hissetti. Gerçekten sunum sahibinin yüzünde cilt problemi vardı ve bir türlü çözüm bulamıyorlardı.
Ee, bu seç, bu şeyde, yani bu tür cezalarda gene e, toynaklının hangi açıdan soya nasıl ceza vereceğini tabii ki tam olarak bilmiyoruz. İşte o ağaç cezasına cilt problemi verdi. Ama hangi hayvan nasıl öldürüldüyse ona nasıl ceza vereceği, hani hangi noktada nasıl yansıyacağını o sistem biliyor. Biz ama sunumlarda toynaklı cezalarını da şifalandırıyoruz. Bu e, video biraz fazla oldu sanırım. İstersen Fatih e, gerisini...
Geri kalanını başka videolarda devam edelim.
Evet, evet. Ben e, normalde sabırsız bir insan olduğum için herhangi böyle e, uzun videoları dinleyemiyorum. Bu sebepten dolayı da kendi videolarımı da en azından en fazla on dakika e, hazırlıyoruz. Hani böyle buna dikkat ediyorum. E, çünkü dediğim gibi ben sabırsızım. Ve benim gibi sabırsız olanları da hani çabuk sıkılabilecek olanlar için bunu şey yapıyoruz. Ondan dolayı devamını diğer videoda yapalım.
Devamını bir sonraki videoda yapalım abla.
Teşekkür ederim Fatih, sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.